Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Esaret dizisinin 90. bölümünden yeni bir foto daha geldi arkadaşlar. Diziden gelen yeni fotoları sizler için sunuyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Tüm yenilikleri sizler için paylaşıyorum. Eğer sizler de Esaret dizisi fanıysanız kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Yeni haberlerle yine sizlerle olacağım. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.